Bakalım hadi Ömer Faruk'cum. Şunu şöyle alalım ve gör daha iyi. Bakalım doğru mu? Evet, kaşık, çatal ters. İki tane kaşık. Bravo, tamam. Bu doğru. Şimdi bunu yapıyoruz. Hadi bakalım.
Şöyle yapmak istedim herhalde. Hepsi altta. Sadece bir çatal.
Şuradan başlıyor anneciğim. Soldan başlıyor. Hepsini bunların şöyle çek kenara. Tekrar yeniden yapacaksın.
En başta çatal. Sonra kaşık.
Kaşık.
Sonra şöyle. Sonra sonra kaşık.
Kaşık öyle mi? Dikkatli ol.
Hı hı, şöyle.
Hı hı.
Sonra çatal mıydı? Şu. Şu çatal mıydı?
Evet anneciğim, çatal. Çok <laughs> benzememiş ama idare et.
Çatal.
Evet.
Sonra
Evet. Doğru, doğru çatal o.
şu muydu yaptım?
En sondakini yapıyorsun şimdi. En sondaki. En sondaki çatal doğru fakat yönüne bak. Bravo sana. En son üçgenimiz var. Üçgenimizi de yap, bitirelim. Şu üçgen.
Üçgen mi yaptım kay şeylerle?
Evet.
Kaşık.
Kaşık ama nasıl? Şöyle biraz eğik kaşık. Bak burada.
Sonra şöyle koy.
Hı hı. Kaşığın yönüne dikkat et.
Sonra şöyle.
Evet, bravo.
Sonra şöyle.
Ama o kaşık değil ki.
E, çatal ya, tamam tamam.
<laughs>
Çatal.
Tamam, alkışla kendini şimdi. Bravo sana.